Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde onuncu sınıflar için Mart ayında yapılması planlanan İngilizce sınavına dair örnek sorular çözeceğiz. Bu sınav çalışmasının kapsamı Milli Eğitim'in de açıkladığı gibi Kasım'a kadar işlenen konulardan oluşacaktır. Hazırsanız soruları çözmeye başlıyoruz. Birinci soru. Circle the correct verb form. Doğru olan fiil formunu işaretleyiniz. Aşağıdaki sorular future tense yani gelecek zamanla ilgilidir. Future tense'te will ya da am is are going to kalıpları kullanılır. Eğer will kalıbını kullanacaksak gelecekle ilgili kesin olmayan yargılarda kullanırız. Yani ihtimallerde. Bir de teklifte bulunurken kullanırız. Ama am is are going to kullanacaksak geleceğe dair planlanmış bir eylemimiz varsa ya da olacağına, gerçekleşeceğine dair güçlü bir kanıtımız varsa, bir eylemi planlamışsak am is are going to kalıbını kullanırız. İkisi arasındaki fark budur. Şimdi cümleleri inceleyelim. Birinci soru. We are going to get married, will married in two months. Biz iki ay içerisinde evleneceğiz. Evleneceklerini daha önceden planladıklarına göre buradaki yargı are going to get married ifadesi olmalıdır. Yani going to kalıbını kullanmalıyız. İkinci soru. I think Arnold will win, is going to win the game. Bence Arnold oyunu kazanacak. Geleceğe dair bir tahminde bulunmuştur. Kesin bir yargıdan bahsetmiyor. Bu yüzden buradaki kalıp will ile olanıdır. Üçüncü soru. Michael and Brandon will go, are going to Bill's fancy dress party at half past nine. Michael ve Brandon, Bill'in saat dokuz buçukta yapılacak kostüm partisine gideceklermiş. Burada daha önceden planlanan bir eylemden bahsettiğimiz için doğru cevap are going to kalıbı olacaktır. Dördüncü soru. I hope you will pass, are going to pass the exam. Umarım sen sınavını geçersin. Gelecekle ilgili kesin olmayan bir yargıda bir teminde bulunmuştur. Burada yine will kalıbını kullanmalıyız. Beşinci soru. Look at the clouds. Bulutlara bak. It's going to rain, will rain. Yağmur yağacak. Bulutları bir kanıt olarak gösterdiğine göre, yani yağmurun yağacağı kesinleştiğine göre burada kullanmamız gereken ifade is going to rain ifadesidir. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci soru. Fill in the gaps in the simple present tense. Verilen boşlukları simple present tense uygun olarak doldurunuz. Simple present tense Türkçe'ye geniş zaman olarak çevrilir. Eğer bir eylemi sıkça yapıyorsanız, her gün ya da belli aralıklarla gerçekleştiriyorsanız simple present tense kullanmalısınız. Şimdi soruları çözerek kurallarını da hatırlamış olalım. Birinci soru.
My uncle teach chemistry at university. Benim amcam üniversitede kimya öğretiyor. Benim amcam erkek öznesini temsil eder. Simple present tense'in olumlu cümlesinde erkek, kız, cansız ve hayvan öznelerinde kullanılan fiil s takısı alır. Yani parantez içerisindeki fiil teaches olacaktır. İkinci soru. My father and I go fishing every weekend. Ben ve babam her hafta sonu balığa gideriz. Çoğul bir özneden bahsediyor. Simple present tense'te çoğul öznelerde fiil hiçbir ek almadan olduğu haliyle kullanılır. Ben ve babam dediğine göre iki kişidir. Çoğul öznedir. Fiili olduğu haliyle yazıyoruz. Üçüncü soru. I not speak Chinese or Russian. Ben Çince ya da Rusça konuşmuyorum. Parantez içerisindeki not ifadesi bu cümleyi negatif yapmamızı ister. Eğer simple present tense'te olumsuz cümle yapacaksak I, we, you ve they öznelerinde önce don't kelimesini ekleriz. Daha sonra fiili olduğu haliyle hiç ek almamış haliyle kullanırız. Yani don't speak olacaktır. Dördüncü soru. Dörtte bir soru cümlesi var. Eğer simple present tense'te soru cümlesi yapacaksak önce özneye bakmalıyız. Özne Jack yani erkek öznesidir. He, she ve it öznelerinde geniş zamanda soru cümlelerinin başında does kullanılır. Daha sonra fiile hiçbir ek eklemeden olduğu haliyle kullanırız. Does Jack read a newspaper every day? Jack her gün gazete okuyor mu? Beşinci soru. Yine bir soru cümlesi. Önce özneye bakalım. Serap, she öznesini temsil eder, kız öznesidir. He, she, it öznelerinde simple present tense'te eğer soru yapacaksak önce does kullanmalıyız. Daha sonra parantez içerisindeki fiili hiç karışmadan olduğu haliyle kullanmalıyız. Where does Serap live? Serap nerede yaşıyor? Yedinci soru yine bir soru cümlesi. Önce özneye bakalım. You öznesi, sen öznesi. Eğer simple present tense'te soru cümlesi yapacaksak I, we, you ve they öznelerinde soru cümlesi yaparken do kelimesini kullanırız. Ardından parantez içerisindeki fiili hiç karışmadan olduğu haliyle yazarız. How often do you watch movie? Ne sıklıkla film izlersin? Eğer simple present tense ile ilgili daha ayrıntılı ders videosuna ulaşmak istiyorsanız yukarıda bıraktığım linke tıklayabilirsiniz. Üçüncü soru. Match the underlined words with their Turkish meaning below. Verilen kelimeleri Türkçe anlamlarıyla eşleştiriniz. Birinci kelime fluency. Fluency'nin Türkçe karşılığı akıcılıktır. Bir konuşmada aksamadan akıcı bir şekilde konuşmak. İkinci kelime evaluation. Değerlendirme demektir. Yani eşleştiği harf A harfidir. Üçüncü kelime assignment. Bu kelime ise D şıkkı ile eşleşir. Görev, ödev anlamına gelir. Dördüncü kelime accuracy. Accuracy kelimesi E şıkkıdır. Doğruluk, konuşmada doğruluğu ifade eder. Smartphone, akıllı telefon demektir. Dördüncü soruya geçiyoruz.
Match the idioms and proverbs with their English meaning below. Verilen deyimleri ya da atasözlerini anlamlarıyla eşleştiriniz. Birinci soruya bakalım. Lisa works hard and she wants to be very successful. Lisa çok sıkı çalışıyor ve çok başarılı olmak istiyor. Sınava çok çalışmak anlamına gelen deyim A şıkkındadır. Hit the books. Çok başarılı olmak için çalışmak. İkinci soru. He always passes her exam with high scores. O daima sınavını yüksek notlarla geçer. Bunun karşılığı olan deyim ise D şıkkındadır. With flying colors. Bu deyim bir sınavı ya da bir işi olabilecek en iyi seviyede bitirmek anlamına gelir. Üçüncü soru. You should begin to study hard as soon as possible. Mümkün olduğunca kısa sürede çok sıkı bir şekilde çalışmaya başlaman lazım. Buna gelecek olan deyim ise C şıkkındadır. Eager beaver. Bu deyim ise çok çalışmaya istekli olmak anlamına gelir. Dördüncü soru. Start working early and you will be successful. Erken çalışmaya başla, böylece başarılı olacaksın. Buna karşılık gelen atasözü ise B'dedir. The early bird gets the worm. Erken kalkan kuş solucan yakalar. Yani bir işi erken yapmanın önemini anlatır. Beşinci soru. It's a good idea to do something immediately instead of delaying. Bir şeyi ertelemektense erken yapmak en iyisidir. Buna karşılık gelen ise E şıkkındadır. There is no time like the present. Şu an kadar kıymetli bir zaman yoktur. Beşinci soruya geçiyoruz. Match the underlined words with their definition meaning below. Verilen kelimeleri açıklamalarıyla eşleştiriniz. Birinci kelime trainer. Bunun açıklaması C şıkkındadır. Bir spor için birini hazırlayan kimse. Yani antrenör, eğitimci gibi. İkinci soru national. National kelimesinin açıklaması B şıkkındadır. Tüm ülkeyle alakalı, ulusal anlamına gelir. Üçüncü kelime represent. Bu kelimenin açıklaması ise D şıkkındadır. Bir yarışmada ülkeyi temsil etmek anlamına gelir. Dördüncü kelime anniversary. Bunun açıklaması ise A'dadır. Önemli bir olay demektir. Beşinci kelime compulsory. Bunun açıklaması ise E harfindedir. Zorunlu anlamına gelir. Altıncı soruya geçiyoruz. Complete the sentences below using the correct words below. Verilen cümleleri kelimelerle eşleştiriniz. Önce kutu içerisindeki kelimelere bakalım. Staff room, personel odası, library, kütüphane, gym, spor salonu, science lab, fen laboratuvarı, music room, müzik odası demektir. Bunları aşağıdaki cümlelerle eşleştirelim. Birinci soru. The volleyball player of our school team train hard in the blah blah. Bizim okuldaki voleybol takımı çok sıkı bir şekilde çalışıyor.
Voleybol takımının çalıştığı yer gym, spor salonudur. Mike is playing the piano in the. Mike şurada piyano çalıyor. Piyano müzikle alakalı bir kelime olduğu için buraya gelecek olan music room, müzik odasıdır. Üçüncü soru. I am going to the because I need to borrow some references book for my history project. Benim tarih proje ödevim için bazı kitaplara ihtiyacım vardır. Bunları ödünç alacağım. Kitapları ödünç alacağı yer library, kütüphanedir. The pupils are having the biology lesson in the. Öğrencilerin şurada biyoloji dersi vardır. Biyoloji dersini aldıkları yer Science Lab, fen laboratuvarıdır. Beşinci soru. It is break time, so the teachers aren't in the classroom. Şimdi ara vakti, öğretmenler sınıfta değiller. Onlar staff room'dalar, yani personel ya da memur odasındalar. Yedinci soru. Fill in the blanks with the present continuous tense. Verilen boşlukları şimdiki zaman kurallarına göre doldurunuz. Present continuous tense şimdiki zaman demektir. Şu an şimdi yaptığınız işten söz ederken kullanırsınız. Aşağıdaki soruları çözerken şimdiki zamanında kurallarını tekrar etmiş olalım. Birinci soru. I not help my mom in the kitchen because I have to study for exam. Ben sınavım için çalışmalıyım. Bu yüzden anneme mutfakta yardım etmiyorum. Şimdiki zamanda olumsuz bir cümle yapacaksak I öznesinden sonra am kelimesini kullanır, ardından not kelimesini negatiflik olarak belirtir, daha sonra fiile ing ekini ekleriz. İkinci soru. Our cat run in the garden with our dog. Bizim kedimiz bahçede köpeğimizle koşuyor. Şimdiki zamanda olumlu cümlelerde he, she, it öznelerinden sonra is yardımcı eki yazılır, daha sonraki fiile ing eki eklenilir. Is running olur. Üçüncü soru. Selin not watch T V now because she has homework. Selin şimdi televizyon izlemiyor çünkü ödevi var. Not kelimesi bu cümleyi negatif yapmamızı ister. Eğer şimdiki zamanda olumsuz bir cümle yapacaksak he, she, it öznelerinden sonra is yardımcı ekini kullanırız, not negatiflik ekini kullanırız ve daha sonra fiile ing ekini ekleriz. Bunu kısa olarak isn't olarak da yazabilirsiniz. Dördüncü soru. The students not study English at the moment because of the video game. Video oyunu yüzünden öğrenciler şu an İngilizce çalışmıyorlar. The students S çoğul ekini almıştır. Öğrenciler demektir. Şimdiki zamanda olumlu cümlelerde they, we, you öznesinden sonra are yardımcı kelimesini kullanırız. Daha sonra negatif yapacaksak not kelimesini ekler, fiile ise ing ekleriz. Beşinci soru. Sally karşıdaki insana bir soru soruyor. Eğer şimdiki zamanda soru cümlesi yapacaksak özneye bakmalıyız. Özne your parents. Senin ailen. Parents zaten S çoğul ekini almıştır. Şimdiki zamanda çoğul özneler için soru cümlesi yapacaksak are başa yazılır. Ardından fiile yine ing eki eklenilir. Senin ailen akşam yemeği hazırlıyor mu? Altıncı soruda Berna bu kez karşıdakine bir soru soruyor.
Ahmet's grandfather. Öznemiz Ahmet's grandfather. Ahmet'in büyük babası. Bu erkek öznesini temsil eder. Şimdiki zamanda eğer soru yapacaksak he, she, it öznelerinde önce is yardımcı ekini sorunun başına yazarız. Ardından fiile ing ekini ekleriz. Eğer şimdiki zamanla ilgili ayrıntılı ders videosuna ulaşmak istiyorsanız yukarıda bıraktığım linke tıklayabilirsiniz. Bir sonraki soru. Match the underlined words with their definition meaning below. Verilen kelimeleri açıklamalarıyla eşleştiriniz. Birinci kelimeye bakalım. Math. Matematik demektir. Matematiğin eşleştiği şık B şıkkıdır. The studying of numbers and shapes. Sayılar ve şekiller hakkında çalışmadır. İkinci soru Science. Bunun eşleştiği harf ise C şıkkıdır. The studying of physical worlds and doing experiment. Fizik dünyası hakkında çalışma ve deney yapma. Fen dersidir. Üçüncüsü Art. Bunun eşleştiği harf ise E harfidir. School classes do the paintings and drawing. Resim çizer ve boyarlar. Resim dersidir. Dördüncü soru Physical Education. Beden eğitimi dersi demektir. Bunun eşleştiği şık ise A şıkkıdır. Classes to the exercise and learn to play sport. Egzersiz yapılan ve sporlar öğreten derstir. Son ders ise English, İngilizce dersidir. Bu ise D şıkkı ile eşleşir. A subject to learn a new language. Yeni dil öğreten derstir. Dokuzuncu soru. Match the idioms or proverbs with their definitions meaning below. Verilen deyimleri ya da atasözlerini anlamlarıyla eşleştiriniz. Birinci ifade over the moon. Çok mutlu anlamına gelir. Bunun eşleştiği harf ise E harfidir. Very happy, çok mutlu. İkinci ifade eager beaver. Bu ifade ise çok çalışmaya istekli olma anlamına gelir. Bunun eşleştiği harf ise F harfidir. Study hard as soon as possible. Mümkün olduğunca çok sıkı çalışmak. Üçüncüsü throw a party. Bir parti yapmaktır. Eşleştiği harf ise A harfidir. Organize a party. Dördüncü ifade not my cup of tea. Sevmediğimiz şeyler için kullanırız. Ben sevmedim demektir. Bunun eşleştiği ifade ise B harfidir. I don't like it. Ben sevmedim. Beşinci ifade hit the books. Bu ise bir sınava çok çalışmak anlamına gelir. Eşleştiği harf ise D harfidir. Very hard working students wants to be very successful. Başarılı olmak isteyen çok çalışkan öğrenci. Every cloud has a silver lining. Bunun eşleştiği ifade ise C harfidir. Her problemin arkasında bir avantaj vardır. Read the dialogue and categorize the sentences.
Diyaloğu okuyup cümleleri gruplandırın. Eğer öneride bulunuyorsa parantez içerisinde M S. Eğer bir teklifi kabul ediyorsa parantez içerisinde A S. Eğer bir teklifi reddediyorsa parantez içerisinde R S yazınız. Adam ve Molly konuşuyor. Adam, ben yeni mesleğimi kutlamak istiyorum diyor. Why don't we have a dinner together? Neden birlikte akşam yemeği yemiyoruz? Bu bir teklifte bulunan cümledir. Yani parantez içerisine M S, making suggestion yazmalıyız. Molly ise cevap veriyor. That's a good idea. Bu iyi bir fikir. Yani teklifi kabul ediyor. Parantez içerisine A S yazmalıyız. Accepting suggestions. Bir teklifi kabul etme. Daha sonra o bir şey soruyor. Shall we invite Tina and Robert? Tina ve Robert'ı davet edelim mi? O da bir teklifte bulunuyor. Yani buraya da M S, making suggestion yazmalıyız. Adam cevap veriyor. Tamam, ben onları ararım. Eminim onlar mutlu olacaktır. Molly ise buna cevap olarak sen haklısın. Let's prepare something nice for us. Hadi bizim için güzel bir şeyler hazırlayalım. Let's kelimesi teklifte bulunurken kullanılır. Hadi anlamına gelir. Yine teklifte bulunduğu için buraya M S yazıyoruz. Adam soruyor. What shall we cook? Ne pişirmeliyiz? Molly ise ben spagetti yapacağım. Sen ne düşünüyorsun? Adam, sounds great. Kulağa harika geliyor. Peynirli kek yapmaya ne dersin? Molly ise cevap veriyor. Well, sorry but cheesecake is not my thing. Üzgünüm ama ben cheesecake'i sevmiyorum. Yani teklifini reddediyor. Buraya da R S yazmalıyız. Daha sonra bir şey söylüyor. What about making a chocolate cake? Çikolatalı kek yapmaya ne dersin? Ona çikolatalı kek yapma davetinde bulunuyor. Adam ise yeah, why not? Evet, neden olmasın diyor. Yani bir teklifi kabul ediyor. Bu yüzden buraya A S yazmalıyız. Accepting suggestion. Why not ifadesi negatif gibi görünür ama aslında olumlu bir ifadedir. Teklifi kabul etmek anlamına gelir. on ikinci soru. Choose the correct choice. Doğru seçeneği işaretleyiniz. A ve B kişisi konuşuyor. We go to cinema. Sinema ile ilgili bir şey söylüyor. B ise yes, that's a good idea. Evet, bu iyi bir fikir. Demek ki bir teklifte bulunuyor. Teklifte bulunması için en uygun şık D şıkkıdır. Shall ifadesi kendinden sonra we ya da I öznesini alır. A ve B şıkları neden olmaz? Çünkü let's ifadeleri kendinden sonra soru ekini almazlar. Bunlar soru değillerdir. O yüzden A ve B şıkkı elenir. C şıkkı ise why ile başladıktan sonra yardımcı bir ek kullanmamız gerektiğinden dolayı C şıkkı da olmaz. İkinci soru. A ve B kişisi konuşuyor. Why we drink Coke? Neden kola içmiyoruz? B ise that's a good idea. Bu iyi bir fikir diyor. We öznesi biz öznesi kullanıldığı için we öznesine uygun yardımcı ek don't ekidir. Bu yüzden A şıkkı olmalıdır.
Üçüncü soru, A ve B kişisi konuşuyor. Let's have a picnic. Hadi piknik yapalım. B kişisi cevap veriyor. Yes, yani teklifi kabul ediyor. Teklifi kabul ettikten sonra en uygun ifade C şıkkıdır. That's so great. O harika. Dördüncü soru, A kişisi soruyor. What shall we do at weekend? Hafta sonu ne yapmalıyız? Buraya gelecek olan uygun ifade B şıkkıdır. Let's visit our teacher. Hadi öğretmenimizi ziyaret edelim. Diğerleri zaten ne yapacağını söyleyen şıklar değildir. Beşinci soru. A kişisi soruyor. Where shall we go in the summer holiday? Yaz tatilinde nereye gitmeliyiz? Yaz tatilinde gidecekleri bir yeri söylemeleri gerekiyor. Uygun şık C şıkkıdır. Shall we go to Antalya? Antalya'ya gidelim mi? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.